Firma do pote 10, na firma do pote 10, na firma do pote 10, rola muita putaria, novinha então capa, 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 novinha então capa treta.
Bakın gördün mü?
Firma do pote 10, firma do pote 10, firma do pote 10, firma do pote 10, firma do
Tamam.
Firma do pote 10, rola muita putaria.
Cemaate hakkı helal etmeyem. Edenin arvadını sikim etmeyem. 20 bin dolarım götürdü. Helal edemem.
Benimle düşman olan kaç tane rapçi varsa ben geldim mi bu alayına gidiyorlar bu parçam. Hakemeri yaslan herkese bu postam, saklasam cesetinin üstüne kürek atacağım. Erkekliğin kitabını yazdım diyen gerçeklere pembe kalemle kitap yazılmaz oğlum bu böyle. Piyasa kudurdu la kim kime dum duman kemik atı şunlara hep bir curcuna. Burada herkes yolunda bir sıkıntı varsa bizikle ayağına ve kollar paça mugu aman yaklaşma. Markesi gibi sesi atar yapar sanalda babam da bilse seni der bu nasıl evlat la. Serimin hoşa bu sokaklar boşa Müdüvanya bizim amacımız sade bir neşe. Askeri burası otobüs tehlikesi. Aşk ben Adıyaman'ın delisi. Madem öyle sen de gel bir beriye. Nike Adidas Puma burada şekillerle pırheye. 15'imde tanıştım ben o bıçak darbesiyle. Psikopat mı olduğunuzdan amına kodumun maddesiyle. Bıraktık o işleri derin devlet su işleri. Maşerif tatmin eder la bütün bir rap alemini. Bana yaklaşma patlarsın elimde çatlarsın. Sen ekse değil mi korktum şekere çatlarsın. Tek dumanla kıyak kafa atar yaptım en sana. Ayılanla ayıranla ayağına çek yana gel. Sen de bire düşme sakın bu dalgaya, semtimde yok para biter mi söyle kahka. Hadi mugo gel neşesine gülelim, fazla uzatmadan derine inelim. Semti gezelim ve hayatı çözelim, hardcore sert şeker sana da güzelim. Çalıyor yine babam aşağı rapi dalim, yeri gelince tek bir başta seni de gömerim. Tipe gelince senin saçlar harbiden çok şekil, söz konusu adamın saçı konumdan geri çekil. Üstünde marka Adidas bir tane fosfat, sana çok benziyor yoldaki asfalt. Dünümü yarını bırak sen de bugün kadar güzelsen, 90'a soktum sana la şimdi oldun offside. Dayı senin şimdi keyfin tavan yaptı mı? Gelen geçen fıstık ama senin gözün doyar mı?
Bir karpuz düşün mü hem de en alasından ama göz kararı değil gözün yettiği kadarını. Takalım kolumuza bakalım la yolumuza solumuza dönersek paket olacağız amcalara. Burası Sarhan, ortamı farklı lan. Tabii ya. Çiğ köfte ayran sakın sarılma hayvan. Orası falan filan aha burası Adıyaman. Elimden ato kalemi çoluk çocuk yapmasın. Oyun mu sandığınız oğlum yer altında kaymasını. Köşe başında patlayan onca gencin halini bu devlet baba da görmüyor ki, yapacak bir şey var mı? Hepsini boşka ya da yak sigara bak dalgana yakalanma kafasına paket olursun bir anda. Tek yazar edebiyat mutluyuz şivesi felek çarkı hayattan bugün bu çoğunun neşesi. Kalem kaçak tütünüyle kazıkladı herkesi, ben yazınca iyi kötü mü bu hayat sahnesi?
Helal etmeyem. Edenin arvadını sikim etmeyem. Ben bunun ölüsünü dirisini sikim. Ölüsünü dirisini sikim.
2015. Burası Adıyaman, ben Mahşer Rap Stüdyo Topsi. Bu parça benden Samet Payam'a gelsin. Eyvallah.